Bu geceye özel ibadet yok muhteremler. Yani bu gece şu yapılması lazım, bu yapılması diye özel bir ibadet yok böyle. Peygamberden gelen. Gerçi bazı hikaye kitaplarına yazmışlar, bazı kitaplarına. Yani bir sahih hadise dayanmayan böyle. Böyle fıkıh kitaplarının temele dayanmayan bazı rivayetler yazmışlar. İşte şöyle namazlar, şunlar, bunlar falan bu şekilde. Ama bunların gerçek bir kaynağı yok. Peki acaba neden bunları yazmış, yazmışlar kitaplara bunlar acaba? Neden gerek görmüşler bunlara? E bunun nedeni şu sevgili kardeşlerim. Tabi bundan önceki yüz yıl öncesine dönelim. üç yüz beş yüz yıl öncesine gidelim. O dönemde herkes, bütün Müslümanlar beş vakit namazını düzenli kıldıklarından, kıldıklarından onları bu beş vakit namazın daha ötesinde, üzerinde daha fazla ibadet yapmaya bunları teşvik etmek için, buraya bunları sevk etmek için böyle hikaye kitaplarını yazmışlar böyle aşırı abartılmış sevaplarla. Mesela şu gece şu kadar namazı kılarsa şu kadar sevap, bu kadar sevabı ki gerçekten abartılmış böyle aşırı sevaplar. Onları bunu teşvik etmek için. Ama o dönemin insanların her birisi beş vakitin üzerine kılarlardı ama. Şimdi günümüze gelince bunların zararı oluyor günümüzde. Şimdi çıkıyor bazı benim gibi yarım hoca çıkıyor kürsüye de efendim ya halk arasında böyle konuşuyor da efendim işte insan şu gece şu kadar namaz kılarsa efendim yüz sene günü af oluyor, şu kadar sevaplar, şu kadar sevaplar, şu kadar sevaplar artık cenneti aşıyor. Şimdi diyor bazı cahiller, yani beş vakit namazı kılmayan cahil ne diyor cahiller? O güzel be diyor. İki rekat, işte on rekat neyse yirmi rekat bu gece bir katlayayım namaz kıl yatayım kalkayım böyle diyor. Yani sırf bir yatıp kalkmak ama rekat sayısını tamamlamak. O açıdan şimdi kılayım böyle diyor. Ne gerek var beş vakit namaz kılmaya? Yani onun gözünde, onun görüşüne göre beş vakit farz namazın değeri düşüyor. Sanki o borç, onun böyle bir sevabı yokmuş gibi onun değeri düşüyor. Onun gözünde bu aslında uydurma, bidat olan namaz büyüyor gözünde bu sefer. Yani öyle kişi gördüm muhteremler. Mesela işte akşam yatsı arasında bir gece için şu namazı kılacak. Yani akşamı hiç önem vermiyor.
Yatsıya önem vermiyor, o namaza böylece. Ne o efendim işte bu namazı kıldığımı işte kabir namazıymış, kabrine girecekmiş o namaz. Mübarek insan o nafile namaza girecek de akşam namazı farz, sünnet girmez mi onlar? Girmez mi onlar bu şekilde? Bunun için muhterem kardeşlerimiz, bu gibi şeylerin bazen günümüzde zararı da oluyor. Yani şunu açık belirteyim. Farzların dışında, farzların dışında, vacibin dışında ve sünnetin dışında kılınan bir nafile namaz tabi hiçbir şey boş değil Allah katında. Mutlaka sevabı var. Mutlaka sevabı var ama iki rekat farz namazını koyun. Mesela sabah namazı iki rekat. Akşam üç rekat, yatsı dört rekat. Bu şekilde iki rekat bir farz namazının sevabını koyun bir kenar, bir terazinin kefesine, öbürüne de bin rekat bak. Bin rekat nafile koyunuz. İki rekat farz namazının sevabını geçer muhtemelen. Yani bunu bilelim. Bunun için inşallah kendimizi beş rekat namazı kılmaya kendimizi zorlayalım. Yani namaz kılmamaya kılıf aramayalım böylece. Efendim işte ben namaz kılamıyorum da işte işte görevim var ama bu da ibadettir. İşte iyilik ediyorum şu bu. Muhteremler, insan bunu ancak kendini aldatıyor, aldatıyor böylece. Allah bunu farz kılmıyor bizlere. Bunun için namaz kılmamaya değil de inşallah namazı kılmaya kendimizi zorlayalım. Bu zorunlu görevdir, farzdır ve en büyük sevap da bundadır. Tabi bir insan namazın dışında da ne yapacak muhteremler? Tabi ibadet serbesttir. Bir kişi Allah inşallah Teala akşam namazını kılar bugün inşallah. Zaten akşam ezanı okundu mu bu mübarek kan gecesi başlamış oluyor böyle. İslam'da bu şekilde böylece akşam ezanı okunduğu anda o gece ne gece ise Kadir Gecesi olsun, Regaib olsun başlamış olur böyle. Hatta akşam ezanın okunuşu da o gecenin sevabına dahildir. Yani Recep ayında olsun, mübarek gecelerde olsun, sevaplar çok farklı olduğu için akşam ezanı da o sevaba dahildir. Akşam namazını kılmışın sevabı da farklı oluyor bu şekilde. E bir insan inşallah Teala akşam namazını kılar. E, yatsı namazını inşallah erkekler cemaate kılmaya inşallah gayret ederler. E, cemaate gidemeyen inşallah, gidemeyenler evinde inşallah cemaat yaparlar. Gide gidemeyenler. Tabii.